Evet arkadaşlar, 2022 model Fiat Fiorino Premio Eco yani fabrikasyon LPG'li aracımın ilk LPG tüketim videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir önceki dolumumu yine aynı istasyon ve aynı pompada gerçekleştirdikten sonra yine aynı şekilde aynı pompadan, aynı istasyondan yakıtımı aldım. Toplamda 252.5 kilometrelik bir mesafe kat ettim ve 21.9 litrelik bir LPG dolumum gerçekleşti. Bu rakamları birbirine böldüğümüzde 8.7 litrelik, yani 100 kilometrede ortalama 8.7 litrelik bir LPG tüketimi meydana geldi. Kuruş olarak söyleyecek olursak LPG'nin litresini 9.64'ten aldım ve ortalama 83 kuruşluk bir yakıt tüketimi meydana geldi. İlk LPG tüketim videomum bu şekilde. Şunu da göstereyim. Ortalama hızım da 49 kilometreymiş. Yani çoğunlukla şehir içi mesafe kat ettim diyebilirim. Karışık bir tüketim videosu oldu. Daha ilerleyen zamanlarda uzun yol yakıt tüketimini de sizlerle paylaşırım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar.